Herkese selamlar. Konsol üssüne hoş geldiniz. Ben Murat Sönmez. Karşımızda da hiç ama hiç oynayamadığım bir oyun var. Quake Champions. Arkadaşlar, e, Quake kapalı beta'da birkaç haftadır, iki üç haftadır aslında. Ben de bir deneyeyim bakayım dedim ama başta sizleri uyarıyorum. Kalp hastası olan, stres problemi olan, e, ondan sonra hipertansiyonu olan, kızgınlığını dizginleyemeyen arkadaşlar lütfen şu anda bu videodan çıksın gitsinler. Ondan sonra aşağı <laughs> kızgın kızgın yorumlar, bana sinirli atarlı yorumlar yapmasınlar. Bakın önceden söylüyorum, adam dahi vuramıyorum. Yani demin bir tane oynadım, beş tane adam vurdum, ben bile şaşırdım nasıl vurduğuma. O yüzden lütfen bana kızmayın arkadaşlar. Şimdi şuradan hemen bir play yapayım. Şunu denemeye çalıştım, Sacrifice'ı, ama bir türlü adam bulamadı. Genelde insanlar anladığım kadarıyla Team Deathmatch'te oynuyorlar. Ben de o yüzden onu seçtim. Ee, bir, bir dakika falan alıyor adam bulması. Ee, şimdi biraz oyundan bahsedersem, e, biraz böyle hani LoL havası, LoL havası derken e, özel güçleri var işte. F'ye basarak ultisini kullan, kullanıyorsun karakterin. Ondan sonra biraz Overwatch. Şurada loot boxes var. Oyun oynadıkça buradan yeni skinler, işte yeni karakterler, yeni e, silah şekilleri vesaireler çıkıyor. Oyuna etki eden fazla bir şey, fazla bir şey değil, hiçbir şey çıkmıyor buradan. Ama e, kozmetik bir takım şeyleri oyun oynadıkça aynı e, ne demiştim ben demin Arda? Hangi oyun demiştim? Overwatch demiştim. Overwatch'ta olduğu gibi oyun oynadıkça elde edebiliyorsunuz. Onun dışında karakterlerin birbirlerinden e, çok büyük üstünlükleri yok. E, silahları da zaten oyun esnasında yerden topluyorsunuz. Hadi bakalım, ready. Şurada bir şampiyonlar var. Şu anda çok da fazla bir şey açılmış da değil gerçi ama mesela şunu seçtim ama galiba seçilmiyor aslında.
Vote now.
Ha, seçildi. Tamam, kadın oldum ben. Burial Chamber. Evet, ben gördüğünüz gibi demin kadını seçtim ama yine adam olarak başladım oyunu. Tam olarak algılayamadım oradaki olayı.
That's pretty low.
Şimdi bakın ya. Yani şu oyunda enteresan nokta, e, normalde oyunlarda yürürsünüz. Shift'e basınca koşarsınız. Burada normalde koşuyor, shift'e basınca yürüyor. Ve böyle sanki kıçına motor takmış gibi adamlar.
Yerden alıyorsunuz silahları. Zaten sağ tarafta da silahların listesi var. Onların hepsini yerden toplaya toplaya gidiyoruz. Şu anda shotgun var elimde.
I will lead the way.
Evet, lütfen dediğim gibi atarlanacaklar hemen şu anda terk etsinler arkadaşlar burayı. Şuradan bir tane ben herife çakabilirsem.
Prepare your team.
Bak çakamadım.
Round begins in three, two, one, fight.
Ha, daha round başlamamış zaten. Tamam, yeni başlayacak. Hadi başlasın bakalım.
Lead taken.
Nereye gittin kızım? Abi bu nedir ya? <laughs> Motor mu var oğlum bu heriflerin kıçında? Sakin lan, bir kalıbı dinlendirin oğlum. Neler olduğu hakkında hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Şurada quad'ı alabilirsem yalnız iyi geçiriyorum, onu biliyorum. Demin de zaten üç tane adamı öyle öldürdüm. dokuz dakikamız var. Şu F ile bastığım şey zaten hiç daha tutturamadım desem yeridir ya. Hadi lan. Öl lan artık. Adamların ölmemek gibi bir huyu var. <laughs> Neyse biraz da taramalıyla gidelim bakalım. Neden bu kadar hızlı abi bu oyun? Ya olacak iş değil lan. Bir tane vurabildim adama. Bak kurbağa gibi zıplıyor ya. Ha ben de zıplayacağım lan. Nerede bu? Gitti tabii, seni mi bekleyecek? Shotgun'ı alayım mı? Hadi alayım. Başka neyimiz var? Ha şöyle bir şey var.
Quad spawn in fifteen seconds.
fifty seconds'ta quad spawn çıkacak. Quad nerede? Hadi lan öl oğlum artık. Oh be! Alkışlayın lütfen. Alkış! Arda alkış. İşte budur ya. This is the spirit lan.
Quad is spawn. Your team has the quad.
Ha bizim team quad'daymış. Hadi bakalım. Oğlum siz niye götünüze pervane takılmış gibi hareket ediyorsunuz lan?
Ambale oldum ya. Nereye kaçtı bunlar? Quad'ı duyunca kaçtı hepsi. Heh, geldi. Gel lan buraya. Nereye gitti? Arkamdasın değil mi? Hiç durmayacağım bu oyunda. Hiç. Durmak yok. Ulan bir kere de şu şeyi de atayım lan bir. <laughs> Ya yok böyle bir şey ya. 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 Abi vuramıyorum adamlara. <laughs> Vuramıyorum. Yahoo! Aldım silahını. Çıkmamış daha. Vurduk herifi ama. Ya da vurduğumu zannettim. Ne? Heh. Bu da...
Quad spawn in ten seconds.
<laughs> Lan bir durun lan, sabit durun. <laughs> Vurdum ama öldüremedim. Oh be, işte bu lan. En sonunda ya.
Quad spawn.
Şu hiçbir işe yaramıyor.
Your team has the quad.
Atanı da görmedim zaten. Bir ben atıyorum. Herhalde boşuna atıyorum onda. Nasıl lan? Kocaman şey üç mü vurdu sadece? Ulan amma saydırdım ha. Nereye kaçtı bu? Geronimo! <sighs> Zıplıyorum. Devamlı zıplayacağım. Devamlı zıplayacağım. Devamlı zıplayacağım. Zıplaya zıplaya gideceğim. Ben de minnak bir kurbağa olacağım bundan sonra. Quake doluyor. Quake'i alırsam şaka lan şaka. Quake'de de bir şey yapamam ben. Quad daha doğrusu.
Yaz otuz bire beş derken biz mi yeniliyoruz acaba? Pardon. Sonra. Burada savaşın ortasındayız Seda.
Quad spawn in fifteen seconds.
Şu anda kocan mokar yiyor. Bu ne? Ulan öl lan. Öl lan.
Quad spawn.
Öl.
Your team has
<laughs> Silahı resmen ağzına soktum lan, anca öyle öldürdüm. <laughs> O neymiş? Sen yetkili bir abiye benziyorsun. Ben sen kıçından ayrılmayayım bari. Herif zıplaya zıplaya gidiyor gerçekten ya. Abi biz bunları aşmamış mıydık ya geçen yirmi senede? He? Bu zıplaya zıplaya gezmeleri aşmamış mıydık P V P'de? Gözünü seveyim. Niye geri döndük yine? Bu ne lan? Herif öyle bir gitti ki <laughs> adamı yakalayamadım lan ben. Kendi adamımı yakalayamadım. Abicim dur gitme ya. Beni de bekle. Bir de adam görsem. Team bir miyiz biz? Team iki miyiz? Zıpla. Zıplamayı... Aa. Zıplamayı unutma. Zıplamayı unutma. Zıplamak çok önemli. O oyunun en önemli şeyi zıplamak. Zıpla. Zıpla, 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 zıpla. Hayır.
Sometimes the world doesn't need another hero. It needs a monster.
Sesler falan da böyle çok lol vari olmuş. Konuşmalar falan böyle. Kahramanların. Atayım lan şunu, bir boka yarar belki. Dedik, hiçbir şey olmadı. La bir dur lan! <laughs> Lan herifin üzerine beş yüz tane kurşun attım. Bir tanesi mi isabet etmez be abicim?
quad spawn in fifteen seconds.
Hayır. Her türlü öldüm.
Why are you torturing me like this?
Bu yeterince hızlı olmuyor. Ben biraz daha koşmak istiyorum. Mümkün mü acaba daha hızlı olmak?
Quad spawn. Enemy has the quad.
La geber lan.
Legendary.
Aa Allah, kuat kuat kuat.
Quad damage.
<laughs> Neredesiniz? Neredesiniz? Gel buraya. Gel buraya. Gel lan buraya. Gel buraya. Lan kuat var, kaçmayın. Adam yok ya.
Your team has the quad.
Ulan ben adam bulana kadar öldürdüler ya.
Ben de aha, kaykaylı lan herif.
Surrender is not an option.
Kaykayda. Surrender not an options. Evet, bence de. Hop.
One minute warning.
Nereye gitti? Aa, bu ne? Aha, bıç, bıçkı. Adam bıçacağız. Çünkü şey bitmiş. <laughs> Mermim, mermim bitmiş lan. Gel lan buraya. on iki saniye kaldı.
Quad spawn in fifteen seconds.
Yaz biz yeniyor muyuz, yeniliyor muyuz çok merak ettim ha. Biz neyiz lan? Daha hangi takımda olduğumu anlayamadım.
You win.
Yeah, victory. Herifler on iki tane frag aldıysa onun hepsini de benden aldılar bence. Ben miyim lan birinci? Tabii ki de en iyi oynayan benim. Bakayım. dört tane frag. Oha be. yirmi üç yirmi iki. İki tanesi zaten dört kere ölmüş. Evet, gerçekten adamların fraglarının hepsi <laughs> benden çıkma. <laughs> elli iki on yedi ama yine de. Hadi bakayım, devam et. Awards'a doğru git. Bir bakalım ne awards vereceksin. Awards'larımı niye vermedin bakayım? Ha? İşte böyle arkadaşlar. Yani bir oyun daha oynayayım mı sizler için bilemedim. Farklı bir şey gösterebilir miyim? Ya üçüncü moda bir bakalım. Ee, Team Deathmatch var. Deathmatch var. Bir tane de başka bir şey var. O başka bir şeye mesela neymiş? Chest almışız. Alalım bakalım chest'i. Chest'ten ne çıkacak? Şu e, bunu seçiyorum. Niye tekrar kıza dönüyor? Adama dönüyor? Ha, şunları mı kullanabiliyoruz sadece acaba? Galena'yı aldık. Tamam.
For forgiveness.
Tamam canım, tamam. Forgiveness falan. Yok. Play yapmıyor. Loot box'u açacağım. Tamam. İşte bunu olmuyor. Play bunda çıkıyor. Bunda da çıkmıyor. Bunda da çıkmıyor. Bir tek onda çıkıyor. Demin niye seçtirdi onu bilmiyorum. Tamam, bu bir play yapsın bakalım. Şu sacrifice'e bir bakalım. Bulacak mı? Biz bu arada şuna bir bakalım ne çıkacak. Open.
Dedik. Armor Shader çıktı. Armor şey, ikisine Armor Shader çıktı. Bari ben kendi üzerime çıkan alayım. Bunu. Ha, ikisi de çıktı galiba. Tamam. İkisi de çıktı bunun. Başka da bir şey yok. Bakalım şuralarda neler varmış. Burada muha- millet muhabbet ediyor. Bug report, legal. Ee, bu benim arkadaşlar falan filan. Bizim elemanımız, burada bir store'umuz var. Ha, bunları buradan al diyor. Benim neyim var? Var mı param? on altı bin sekiz yüz on iki şu zımbırtıdan var. Ama şundan hiç yok galiba. Evet, ondan sıfırım. Maalesef alamıyorum o yüzden. O sıfır olan bir tane varsa alayım diyeceğim. Yok ama. Şunu mesela ya da bunu maalesef alabiliyor muyum? Zaten buy nerede? Hiç onu da göremiyorum. Buy şu mu? Yok ki. Tamam. Geçeyim bakalım. Şurada ne varmış? Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Bu adamın üzerindeki şeyleri customization. Tamam, buradaymış. Ee, weapons. Mesela şunlardan bir tanesini alabiliyoruz ama henüz daha o da kapalı durumda. Outfit'e bakalım. Torso'yu almıştık galiba deminkini. Mesela böyle bir şey. Ha, ready'ymiş. Tamam, ready olduk. Vote now. Burial Chamber. Demin onu oynamıştık. Yine onu oynayalım. Yalnız bu oyunda şimdi ne yapacağız? Onu okumadım. Keşke okusaymışım. Neymiş? Fire. Ha, Obelisk'leri kontrol edecekmişiz. Ee, soul'ları sacrifice edersek point alacakmışız. Ve Elder Gods'ları da memnun edecekmişiz. Hadi bakalım. Bu sefer çabuk yükledi. üçe üçüz yine. Yani özür diliyorum arkadaşlar yine. Sizden de, takım arkadaşlarımdan da. Ama kalıp bu. Yani yapacak bir şey yok. Bakın size şu oyunu göstermek için nelere katlandım. Nelere katlandım.
Ranger reporting.
İki tane mavi ablanın yanında.
I need to find a slip gate out of this place.
Değiştir diyor. Değiştiremiyoruz abi. Değiştirmiyor. Tamam ya, aman boş ver. Tamam.
This operation is falling apart.
Değişmeyelim zaten. Bu ne? Oo, yeşil yeşil. Warm up'tayız. Lan warm up'ta bile acımıyorlar ya. Bunu ben kullanamadım. Boş ver bunu. Neden warm up diye bir şey var acaba?
Prepare your team.
Prepare your team.
Round begins in three, two, one.
Ateş.
Round one, fight.
Kicking a man when he's down, that's pretty low.
Insert soul. Obelix'e sol ver.
Soul spawns in fifteen seconds.
Ama senin ölmen lazım artık ya. dokuz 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 her yerinden dokuzlar fışkırıyor. Ölmen lazım artık senin ya. Lan biz zıplayamadık şuradan ya.
Defend point B.
Obelix'i defend, tamam. Tam da benim işim Obelix'i defend yapmak gerçekten. Kaçıyorum ben.
Defend point B.
<laughs> Kaçıyorum ben.
Enemy has the soul.
Tamam, enemy has the soul. Onu oraya gitmesini engelleyeceğiz Obelix'e. Soul'unu. Herif ne güzel vurdu be. Vallahi helal olsun adama.
Gates are closed. Gotta find another way home.
Attack point A.
Point A'ye atak dedi. Tamam. Geliyorum yiğidim. Ama zaten ben birinizle bile başa çıkamazken ikiniz birden gelmekle hiç hoş bir şey yapmadınız. yüzde yüz olmadan A'ya sanıyorum A'yı ele geçirmeye çalışacağız.
Your team has the soul.
Ha, aferin lan. Neyse ki bizim takım arkadaşları adam çıktı.
Power up spawns in fifteen seconds.
Ulan. Ana bende mi lan sol? Nereye gideceğiz oğlum? Dur, dur vurma. A'ya mı gideceğiz? <laughs> Nereye gideceğiz? B'ye mi gideceğiz? B tabi lan, bizimki B. A'ya niye gittin?
Power up spawned. Enemy has the protection.
Dur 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 geliyorum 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 geliyorum. Dur lan, vurmayın sakın. Lan vurmayın lan. Vurma lan. Vurma.
Enemy has the soul.
Şerefsiz vurma. <laughs> Şerefsiz.
When you've been here this long, nothing and everything makes sense.
Vurma. Ulan şunu da bir atamadık ya. Hacım sen de benim gibi <laughs> tam sen de benim gibi çaylaksın <laughs> diyecektim. Ağzıma soktu herif roketi.
Too painful to be a dream. Too real to be a nightmare.
Ee, lütfen demodan şeyden sonra, Closed Beta'dan sonra bir daha oynamayın bu oyunu, olur mu? Mümkünse. Seni koruyacağım. Vay be. Olsun, birini öldürdüm ya, o da iyidir. Bir bomba olsaydı da çaksaydım suratına.
What's going on in my head?
Attack point A.
Focus.
Abi zıplaya zıplaya gitmek nedir ya?
Power up spawn in fifteen seconds.
Dur bakalım A'ya gideyim ne olacak? Hah. Ne oluyor?
You have the soul.
Aa, çaldım heriflerin solunu. Oğlum hadi çaylak şansı.
Power up spawned.
Hadi çaylak şansı. Hadi çaylak şansı. Allah orada.
Enemy has the quad.
Ağzım. <laughs> Çaylak şansı da yaramadı.
My kingdom's finally come.
Oo, bunu zıplatıyor musun?
Attack point A.
Herifler yüzde doksan bir oldular.
Revenge.
Ha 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 ha. Revenge. Revenge. Ay, revenge. yüzde yüz oldu orası. Ne olacak?
Your team has the soul.
Bakalım ne olacak? yüzde yüz olunca ne oluyormuş? Sen git aga. Ben koruyorum seni. Ölerek koruyorum seni. Olsun bak, zaman kaybettirdim adama.
Defend point B.
En azından. Kendimi feda ettim. Sizin için bastards.
Defend point B.
Alabiliyoruz mu? Alamıyoruz. Niye? Zaten aldık mı?
Enemy has the soul.
O soul'u buraya getiremeyeceğiniz lan. Burada bekliyorum. Sanki bir şey yapabilecekmişim gibi. Aha, attı lan herif.
Attack point A.
Vallahi bravo.
Obelisk A sacrifice.
Evet. Round bir complete. Bu da böyle bir şeymiş arkadaşlar. Bunun ikinci roundunu oynamayacağım. Satacağım e, takım arkadaşlarım. Zaten bensiz daha iyi oynarlar muhtemelen. Quake Champions böyle bir şey.
Round two.
Yani eski eski tarz oyunlara e, dönmek isteyenler çok hızlı.
Soul spawns in fifteen seconds.
İnanılmaz hızlı. Şu anda herhangi bir oyunla karşılaştırmasını yapamıyorum açıkçası. Bu kadar hızlı bir oyun var mı bilmiyorum. Serious Sam, gerçi o da çok eski. Ama öl lan! Adam geldi öldürdü. Görüşmek üzere. Verdiğim geçici rahatsızlıktan dolayı kusuruma bakmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın.